Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere perkler hakkında bilgi vereceğim. Şimdi perkler ikiye ayrılıyor. Biri birleşen perkler, yani global perkler. Daha doğrusu Resilient aldınız. Resilient'le birleşip bütün Resilient yazan şeyleri alabiliyorsunuz üstünüze, defansınızı. Ama örnek veriyorum, bir Keen'le birleşmiyor her zaman. 5 tane Keen alsanız ya da 5 tane Hatchet skill alsanız, Berserk perk alsanız 5 tane Berserk perk'ünü almıyorsunuz. Refreshing Torrent gibi. Şimdi arkadaşlar, konuyu bulandırmadan ben şunu anlatacağım bugün. Yakıncı DPS, PvP build'i, Hatchet ve Great Axe'in perkleri nelerdir? Zırhta, silahta, takıda. Bu kadar. Şimdi konuyu bulandırmadan anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, bu trade'e girdiğinizde perk yeri açılıyor. Şimdi bazı perkler bazı perklerle birleşmiyor. Onlara dikkat edin. Anlatırken yanlış yaparsam buradan deneyebilirsiniz. Hani bir hata olursa. Şimdi mesela bir zırhta olması gereken Resilient, Vigor yanmaları vesaire daha hızlı yaptırıyor ve Refreshing var. Bu üçü bir zırhta olabiliyor. Benim olmazsa olmaz perklerim, böyle bir perküm olsun isterdim. Vigor yerine de birazdan zırhın üstünde hepsini göstereceğim zaten. Vigor yerine Freedom olabilir birleşiyorsa eğer. Inground olabilir. Ama Resilience Inground'da birleşmiyordu galiba. Bu şekilde bir şey yapabilirsiniz kendinize. Ben size en iyi perkleri söyleyeceğim. Oradan iteminizi ona göre ayarlayabileceksiniz. Şimdi önce silahtan başlayalım. Bakın, silahta da örnek vereceğim. Demeye çalıştığımı anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar, silahımda Enchanted perk'ü. Yakıncıysan eğer Hatchet ve Great Axe'de Enchanted olmak zorunda. Net yani. Enchanted istiyorsanız, bu zorundaysa eğer, bu en güzel perkse benim için Keen olmak zorunda. Bu Keen'le bu Enchanted birleşmiyor maalesef ki. Yani benim Hatchet'ımda Enchanted, Keen artı Keenly Empowered. Yani şu Hatchet'a bir Keen koysaydım ki birleşiyor. Bu üçü 150K'ya Hatchet'ı satardım. 600 Gear Score Legendary olduğunda. Mükemmel bir perk. Çok güzel bir perk. Gelirse mükemmel. Yani bu Legendary'niz böyle olmalı arkadaşlar. En iyi perkler bu üçüdür. Great Axe'de de yine Keen, Enchanted ve Empowered, bu üç olması lazım. Bu Great Axe Lazarus'tan düşüyor. Warhammer oynayan varsa o da Genesis'ten düşüyor. Lazarus'tan da düşüyor pardon. Fury var. Oradan düşürebilirsiniz. Silahları böyle özetliyorum. Diyeceksiniz ki Vicious diye bir şey de var. Kritikin gücünü artırıyor. Arkadaşlar, Vicious Enchanted'da birleşmediği için benim için ikinci planda kalıyor. Ama siz kendinize göre bir build yaparken Vicious'u Rouge'la birleştirebiliyorsunuz. Rouge'la yaparsınız. İşte can çalma perk'ü var, yine silahlarda kullanacağız. Onunla birleşiyorsa onunla yapabilirsiniz. Leeching perk'ü var. Lifesteal perk'ü var. Bununla birleştirebilirsiniz. Keenly işte Fortified var. Onunla birleştirmek isterseniz birleştirebilirsiniz. Ama benim için silahlar best of bu şekilde olması gerekiyor perkleri.
Şimdi silahlarda bir tane daha perk var. Plunge Critics diye. O perk de healer'lara karşı güçlü. Onu da harmanlayabilirsiniz. Ama ben çok bulandırmak istemiyorum. Perkler hakkında, yani oyun hakkında çok detaylı bilgisi olmayanlar için çekiyorum zaten. Şimdi zırhlara geçelim. Zırhlarda arkadaşlar biraz önce bahsetmiştim ya size. Resilient'ten şu an benim zırhlarımda bir tane Resilient var. Ben bunun 5 olmasını istiyorum. Ben bunları 5 yaptığımda Resilient'i çok zevkli bir karakterim olacak yani. Şimdi kafalıktan başlayalım. Gravity Well skill'im var arkadaşlar. Bu Gravity Well'i Greataxe'de attığınızda bazen adama tek atabiliyorum. Çok fazla damage vuruyor. Çünkü %50 şansla iki kere patlıyor. Bu Gravity Well olmazsa olmaz Greataxe'in perklerinden. Hem savaşta hem PvP'de bunu aldık elimize. Refreshing perk'ü yine Resilience ile birleşebiliyor. Çok güzel bir perk. Cooldown'umu azaltıyor. Daha fazla vurabiliyorum. Bunun yanına sadece bir Resilient koyuyorum. Olmazsa olmazım. En iyi build'imde kafalıkta Resilient koydum mu bu benim için 10 numara 5 yıldızdır. Şimdi burada biraz önce hani Burning şeyi vardı. Yanmalara vesaireye karşı Resilient koyuyorum. Yanına da koyabileceğim hangi perk varsa onu koyuyorum. Yani Vigor'u koyuyorum. Burada Resilient'le beraber işte Vigor olabilir. Ingrowth olabilir birleşiyorsa. Freedom olabilir. O Freedom'u da şöyle göstereceğim. Freedom'da şöyle bir bozukluk var. Freedom yine güzel perk. Stun çalışmıyor. Seni stunladığı zaman aynı sürede stun'dan çıkıyorsunuz. Freedom'u olmayanla. Slow ve Silence, yani sizi Void'le dondurdu, Hatchet'la dondurdu, bir yere bağladıysa ondan daha hızlı kaçabiliyorsun. Bir yer kısmi çalışıyor yani bu şu anda. Yine diğer bir perk'e geçiyorum. Enabling Maelstrom. Yine Greataxe perk'ümü koymuşum buraya. Bu arada bu perk'ler, skill perk'leri stacklenmiyor. 5 tane Resilience gibi 5 tane sakın koymayın. Çöp olur. Hepsinden birer tane koyacaksınız. Kullandığınız skill'lerden. Onları da göstereceğim. Maelstrom'da adama vurduğumda bana defans veriyor. Karşı tarafın gücünü azaltıyor. Otomatikman bana defans veriyor. Öyle söyleyeyim. Burada yine Freedom, Resilient ve bu Maelstrom olsa benim için 10 numara bir Legendary olur. Şu Luck'ın yerine Resilient olması gerekiyordu. Ama olmamış. Şimdi diğer bir konuya geçiyorum. Artık bizim Hatchet'ın skill'leri ne olacak abi? Greataxe'in iki tane skill'ini güçlendirdim zaten kendi oynadığım perk'le beraber. Şimdi Keen Berserk, Refreshing, Resilient istiyorum buraya. Yine en iyisi Resilient olurdu benim için. Critic Chance %14 diyor. İşte artıyor diyor. Adamın canı %50'nin altındaysa, sizin canınız pardon. Canınız %50'nin altındaysa daha fazla kritik vurabiliyorsunuz. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Yine Refreshing Torrent'im var. Bu sefer cooldown'umu düşürecek. Bu Refreshing Torrent skill'i var. 3 kere hatchet'la vuruyorsun. O skill'de daha çok benim Cooldown'umu azaltıyor vurdukça. Yine Reduce Active Cooldown's'ını 0.95 yapıyor. Dodge Animation'dan sonra 0.96 düşürüyor. Refreshing Evasion'da güzel bir perk kullanabilirsiniz. Buna yine Resilience koymak isterdim. Resilience olmuyorsa Freedom, Invigorate, işte Vigor, bu tarz bir perk koysam güzel olurdu. Zaten skill'lerden birer tane alıyorum. Şimdi silahları anlattık, zırhları anlattık. Hemen takılara geçiyorum. Arkadaşlar, takılarda şöyle küpeden başlayalım. Ring'den pardon, yüzükten başlayalım. Arkadaşlar, yüzükte Keen Awareness %11 critical olmak zorunda. Biraz önce buradaki kritikler birleşmiyor. Ayrı ayrı Keen alıyorum, bunlara birleşmiyor. Okey, bu doğru. Silahların taktığın zaman perk'ü çalışıyor. Yani buradaki Enchanted buna Enchanted vermiyor. Çıkardığın zaman bitiyor. Ama yüzükteki Keen Awareness buradaki silahla birleşebiliyor. Buradaki Keen'le birleşebiliyor. Kritik damage'inizi arttırıyor. Yüzüklerde böyle bir şey var. Burada bu yüzüğün en güzel yüzük olması için Leeching perk'ü var arkadaşlar. Onu da göstereceğim şimdi. Leeching perk'ü, Refreshing Keen Awareness benim best'im. Onu da göstereyim. Evet, şu Leeching %5 can çalma abi. Çok güzel bir perk. Silahınızda Lifesteal ve Leeching kullanırsanız hem takıdan hem silahtan çok güzel bir can çalma alıyorsunuz. Buradaki Secret perk'ü Melee'ye göre değil, bize göre değil. Bu healer verdiğinde daha fazla heal veriyorsun. Bunun yerine Refreshing olsa ben bu takıyı 200K verirdim param olsa yani. Onun dışında başka ne var? Takıları bu şekilde bitiriyorum. Yani bestlerden biri benim için. Bu mesela şu da olabilir. Burning de koyabilirsiniz. Leeching ile Keen Awareness olsun. Burning olsa yine parası güzel yani. Belki Refreshing buraya gelmeyecek, birleşmiyor olacak. O yüzden Burning, bu tarz defans veren bulut şeyleri var işte, kanamayı düşüren. Bu da 10 numara 5 yıldız alınabilecek itemlerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar, geçelim bir diğerine. Bu arada bakın, biraz önce bahsetmiş olduğum Keen Enchanted Life Stealing mükemmel bir silah arkadaşlar. Can çalmazlığı. Bu silah da çok değerli. Neyse geçelim, bulandırmayalım konuyu. Şimdi takılara geldik. Takılarda kolye. Kolyede Health perk'ü olmak zorunda. Yanına Divine perk'ü koyuyoruz. Divine'ın sebebi de sana heal atıldığında daha fazla can veriyor. Onun yanına da Toast perk'ü var. Refreshing Toast. O perk'ü de göstereyim. Hemen. Pardon arkadaşlar, Refreshing Toast değil, Refreshing koyabiliyorsunuz. Mesela burada da benim takabileceğim takı 24 konsol Refreshing Health zaten var. Bir de Divine olsaydı, birleşebilseydi mükemmel olurdu. Olmasa da şöyle bir perk oluyor. Refreshing Health.
Strike Protection mesela. Bu da çok güzel bir şey. Hem iki tane zaten güçlendirmeyi alıyorsun. Bir de Protection aldım mı 10 numara 5 yıldız bir takı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde diğeri Kolye'de var. Küpede var pardon. Kolyeyi bitirdik. Divine olur, Heart olur, Refreshing olabilir. Bunu seçebiliyorsunuz. Şimdi buraya geldiğimizde Regeneration çok önemli bizim için. Regeneration küpede olmazsa olmaz arkadaşlar. Regeneration'ı alıyoruz. 0.48 her saniye canınızı dolduruyor. Yanına Refreshing alabilirsiniz. Onun yanına da Duplication Toss. Şimdi göstereceğim yani Potion cooldown'unu azaltan. Şu Duplication Toss da olabilir. Refreshing Evasion da olabilir gelebileceklerde. Refreshing Ward da olabilir küpede. Regeneration kanına güzel bakın. Güzel perkler yani. Bunları söylüyorum. Refreshing Toast benim istediğim bu potion cooldown'u arttırma. Bu da olursa mükemmel olur. Yani burada artık kendiniz seçeceksiniz. Bunu zaten anlatmıştık. Ring'i anlattık, takıyı anlattık. Yani benim şu anda anlatacaklarım bu kadar. Hani perklerle alakalı. Tabii ki de kendinize göre build yapabilirsiniz. Mesela skill'leri de göstereyim bu arada size. Mesela diyeceksiniz ki Greataxe'in perk'ü var, bu işe yarıyor mu? Bu da yarıyor. Bunun da kendine göre özelliği var. Ama mesela şununki bana cooldown veriyor, tutturursam. Bunu tutturmak zaten zor. Kaçıyorsun genelde. Çok tutturduğum bir şey değil. Cooldown da uzun. O yüzden bu skill için perk kullanmadım. Şimdi biraz önce bahsettiğim skill'lerde şöyle göstereyim. Şimdi mesela şu adama bir tane yapıştıracaktım. Evet, bir tane arkadaş buldum. Freya'ya bir skill deneyeceğim. Şimdi benim attığım bu skill %50 ihtimalle patlaması lazım. Evet, iki kere patladı gördüğünüz üzere. 2.5K'ya yakın vurdu. Şimdi şunla beraber bak şu skill'i vurduktan sonra tutması ihtimalinde defansımı arttırması gerekiyor. Bu da Maelstrom'du. Şimdi arkadaşlar bir de şu Berserk var. Canım 150'nin altındaysa şu an değil. Kritiklerim, vurduğum kritikler hep böyle daha fazla kritik olacak. Son olarak da şöyle yine skill'i deniyorum arkadaşlar. Bakın defans sağladım. Fortify falan sağladım. Şimdi burada şunu vurduğumda kritik, bak cooldown'um düşmesi gerekiyor. Yavaş yavaş hızlı hızlı cooldown'um daha da hızlı doluyor gördüğünüz üzere. Genel olarak perk videom bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara yazın. Daha iyi perk varsa, daha güzel bir şey varsa bana söylersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.